CHP Ordu Milletvekili Doktor Mustafa Adıgüzel, fındıkta alımın tüm yıla yayılmasını istedi. Fındığın bağışıklığı güçlendirdiğini ve bu pandemi döneminde patates, soğan gibi fındık dağıtımlarının yapılmasını önerdi.
TMO 30 Nisan'da bu alımları bitirmesin. Bütün yıl boyunca alımlara devam etsin beklentisi var. Sayın Cumhurbaşkanı patates ve soğan üreticileri için TMO'ya alım yaptırttırdı. Şimdi pandemide ihtiyacı olan vatandaşlara dağıtıyor. Bizim önerimiz şudur. Fındık bağışıklığı güçlendiren çok kıymetli bir besindir. Bu ispatlanmıştır. Biz bu pandemi süresince bağışıklığı güçlendirmek için her derde deva, pandemiye de iyi gelir diyoruz. Fındığı hakkıyla alıp öğrencilerimize, vatandaşlarımıza dağıtabilirler. Fındığın fiyatını revize edilerek TMO tarafından süre sınırı konulmadan, üreticileri zaman kıskacına almadan alımlara devam etmelerini istiyoruz. Bu yıl fındıkta tabii %30 ile 50 arası bir zarar oldu. Dondan dolayı, tozlaşmadan da dolayı. Bu yıl İtalya'da hemen hemen fındık hiç yok. Yine Azerbaycan'da, Gürcistan'da olan fındıklar ancak Rusya tarafına yetecek kadar var. Yani fındığın altın yılı olacak bu yıl. O yüzden hükümetin de bunu destekleyici, idarecilerin üretimi destekleyici ve üretici destekleyici bir tavır içerisinde olması gerekir. Biz TMO eliyle patates üreticisine, soğan üreticisine yapılan yardımın, yakınlığın fındık üreticisine de gösterilmesini bekliyoruz.